Kız arkadaşımın yanına gidiyordum oturmaya. Gittim, oturuyordum pencerenin kenarında böyle şey mermer gibi kısımda. Ondan sonra arkasında böyle ufak bir mesafelik çatı gibi bir kısım var. Oraya da şaka olsun diye beni ayaklarımdan iktirdi, ben oraya düştüm.
Nasıl ayaklarından ittirdi, anlatabilir misin?
Oturuyordum bu şekil. Buradan iktirince ben arka doğru çatının üstüne düştüm. Kısa mesafe.
Direkt itirdi seni yani, öyle şey değil yani.
Evet. Hı hı. Ondan sonra pencereyi kapattı. Ben de aç deyince açmadı. Perdeyi de çekti. Sonra böyle bir kısım var kenardan. Diğer cama gideyim dedim. Diğer cama gittim, düşmedim. O camı da kapattı. Geriye döneyim dedim. Geriye dönerken de o gaz beton gibi bir kısım var. Oraya basınca da aşağı düştüm kırılıp. Rüya gibi geldi başta. Ama düşünce gördüm yani rüya mı değil mi diye.
Neren?
Yazdı bana şey diye, ne olur şikayetçi olma falan filan. Ama artık olacağız şikayetçi. En yakın arkadaşlarımdan biriydi zaten. Şu an çok azıcık bir ağrım var, o da dikişli olduğu için.
Ne kadar kattan?
İkinci kattan masanın üstüne düştüm. Fotoğrafta da görüldüğü gibi bu masanın üstüne düşmüştüm. Bunun yanında beton zaten, bir de banklar vardı. Bankla betonun üstüne düşseydim belki daha farklı şeyler olabilirdi, Allah korudu. Şans eseri masanın üstüne düştüm. Betonla bankların üstüne düşseydim Allah korusun daha kötü şeyler olabilirdi. Şu kısımda işte kırıklar var, parçalı kırıklar. Ameliyat oldum işte, buradaki parçaları düzelttiler. Vida gibi, plak gibi bir şey taktılar oraya.
Babasını okur aramış. Babası direktman beni aradı. Hani 11 kilometre yıkıyorum. Ben 4 kilometrede gittim yani. Baktım beni jandarma bekliyor. Şaşırdım zaten ne dedi. Müdür demiş ki ufak bir kaza. Sonra geldim baktım ambulanstan iniyor. Ondan sonra iç kanama denildi. Hiçbir kimse gelmedi bize. Arkadaşının ailesi bize gelmedi. Müdür bey bir iki kere geldi. Sonra eşi de o hastanede olduğu için tabii ki eşinin olduğu hastaneye bizi yönlendirildi. Doktor ameliyat yaptı. 4 günden beri aramadılar. Ondan sonra ben müdür beye dedim ki biz tekrardan ifademizi gerisi geriye vereceğiz deyince karşı taraf bizi arıyor. Arayınca ben de mahkemede görüşürüz dedim. Şu an benim yeğenim 4 günlük ölü de olabilirdi.
Yani avrat kurmuş bize. Biz şikayetçi olduk. Sonra abim çocuk cezaevine girmesin diye, ama biz bu kadar büyük bir ameliyat geçeceğini bilmiyorduk çocuğun. Hadi dedi ifademizi geriye ararız. Ama karşı taraf yani bizi aramadı etmediği için biz şikayetçi olacağız.
Hiçbir şey hissetmiyorum ki.
Ameliyattan çıktıktan sonra nasıldın aşkım sen?
Ağrıydı.
Çok ağrıdın. Çok ağrıdın mı aşkım sen? Çok ağrıdın. Ama Sami bana destekçiydi. Ay organizasyonda bir tane eşofman. Ateş mi bastı aşkım? Şimdi ben sana sandviç söyleyeceğim, tamam. Komşu baya baya 4 saat kaynattım diyor Sami. Bütün mahalle ağrıyor.
2 sene sonra öğretmen olacak kızı.
Maşallah. Kaç yaşında?
Oğlum da bir polis olsa inşallah.
13 yaşındayız.
Ben herkese sadaka veririm.
Alıversin işte.
Hep yani değerli
Aşkım.
Allah kabul etsin.
para veririm.